Mira hadi küçük koyunlara bakalım gel. Hangileri? Bunlar küçücük. Gel bakalım. Mira küçücük değil mi? Baksana. Ay bunlar çok güzel. Mira.
Ne?
M mi bu? Bak orada da bir sürü var. Hadi gel onlara bakalım. Mira koşma, Mira koşma, kaçırma onları. Baksana ne kadar tatlı. Hayır Mira öyle yapma.
Saldıracağım.
Hayır saldırma.
Saldıracağım.
Çok tatlı değiller mi bak. Çok. Mira fazla yaklaşma Mira. Gel. Gel.
Ama burada az yapmışlar.
Bunlar küçücük. Bunlar küçücük gördüm.
Yapmaya başladılar.
Kaçıyorlar. Mira hadi gel.
Gel. Sen de.
Sen gel. Kaçırma onları gel. Elimi tut. Sevdin mi Mira?
Ama sarılalım mı anne?
Kucağıma mı alayım? Sen koyunları sevdin mi? Koyunlar bize süt veriyor. Evet, onlar süt veriyor.
Vermiyor.
Vermiyor mu? Tamam, vermiyor. Hadi sür bakalım.
Benim videolarımı sen çektin.
Evet, senin videolarını ben çekiyorum. Ayaz. Sürüyor musun oğlum? Gidiyor mu? Hadi.
Ayaz zincirini ya.
Lina bu ne? Apartman mı bu? Nasıl bir oyun bu Lina?
Dur ben. Ya bak.
Havuzda mı yaptın?
Bak küçük havuz.
<laughs> Çok iyi olmuş. Piknik yapalım mı burada? Yapalım mı? Hadi çayımızı getirin. Mira piknik yapacak.
Anne gel.
Gül mü kokluyorsun? Ne yapıyorsun Ayaz?
Bu da hava mı?
Hava mı alıyorsun? Çay içelim mi?
Hava alıyor.
Çay içelim mi?
Bir de oralara bak.
Tamam. Çay ister misin? Birazdan gelecek.
Bir daha çek.
Tamam.
Çocuksunuz.
Sen nesin?
Şey tamirci.
Tamirci misin sen? Yapabildin mi?
Senin elin. Ben çünkü sen tamirci değilsin ki buna.
Sen tamirci misin? Bunlar gittiler.